Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dinamometre nasıl yapılır bunu göstereceğim size. Malzemelerimizi tanıtalım. Babam da yanımda. Çünkü yapamadığım e, şeyleri ikimiz birlikte yapacağız. E, testeremiz var.
Zımpara.
Ay zımpara, <laughs> testere diyorum. E, lastiğimiz var. Böyle, e, bunu kestik ortadan. Şırıngamız var ve iğnesi var. Ama biz iğnesini önceden böyle bu şekilde kanca şeklinde büktük. Çünkü birazcık zor bir iş. E, bu yüzden önceden yaptık bu işi.
Ben yardım ettim.
<laughs> Evet. Burada keskimiz, makasımız ve pensemiz var.
Pensemiz.
O zaman hemen videoya geçelim. İlk önce şırıngamızı böyle çıkarıp lastiğini çıkarıyoruz. Ben bağlamakta kötüyüm. Bu yüzden babam bağlayacak.
Sen
Ama e, ilk önce ben şeyi geçireceğim. Şuradan. Şu şekilde. Ucunu ben birazcık daha gevşettim. E, çünkü lastik geçmiyordu. Bizim lastiğimiz birazcık kalın.
kalın tutma amacımızı da söyleyelim.
Kalın tutma amacımız e, böyle daha ağır şeyleri yap ölçebilmek. Evet. Yaptım. <laughs> Evet.
Fazla geldi.
Şu şekilde buradan geçiriyoruz. Evet. Geçmediği zaman da buradan parmağımız yetişiyor zaten.
Hı hı.
O kadar da.
Yardımlaşarak yapıyoruz bazı şeyleri.
Evet. Arkadaşlar bunun ucunu testereledik. Ee, bu yüzden zımparalı.
Zımparaladık.
Ben neden testere diyorum ya?
Aşındırdık.
O yüzden kesmiyor arkadaşlar. Bakın yani batmıyor.
Batmıyor.
Bunu şimdi ucuna geçireceğiz. Evet. Geçirebiliriz artık. Değil mi baba?
Evet.
Evet. Şimdilik bunu geçiriyoruz. Sonra bir daha çıkarıp takacağız.
Kameraya yakınlaştırıp gösterelim. Lastiğimizi böyle sıkıştırıyoruz.
Şu şekilde. Burada birazcık kalabilir. Bu önemli değil.
Kaçmasın diye. Zaten orayı biraz sonra tekrar çıkaracağız.
Kaçmasın diye. Evet. Buradan bağlamakta kötüyüm demiştim. Babam bağlayacak.
Şırıngayı tut. Evet. Şurası. Evet. Hem orasından hem orasından tut ki lastik çıkmasın.
Kaymasın.
Ben asla yapamazdım bunu. Evet. Oluyordu, oluyordu.
Bunu tutabilir misin böyle?
Evet. <laughs>
Tamam. Bunun fazlasını kesiyoruz. Çok ya evet, güzel. Gösterelim kameraya.
Şu şekilde.
Fazlalığını kestik. Bunu bir saniye itmeyelim.
Sonra bunu içine sıkıştıracağız.
Evet, şunu çıkaralım.
Çıkaracağız. Bunu birazcık çekelim.
Evet.
Ben yaparım babişim.
Bunun rahat çalışması için kasmayacak şekilde yapmalıyız. Böyle içinde birikmemeli lastiği. Böyle rahat çalışmalı.
Hı hı.
Sonra
Aa, bir dakika baba.
hı hı.
Birazcık şurada biriksin ki esneyebilsin.
Yok, es-, esneme payını bırakacağız zaten. Hı hı.
Evet arkadaşlar.
Ya, bir saniye yardımcı olmak istiyorum. İt şimdi güzelce.
Evet.
Tamam.
Bu kadar itiliyor. Evet.
Bunun fazlasını kesebiliriz ama şimdilik tutuyoruz.
Evet.
Bir deneme yapalım isterseniz.
Hı hı. Şunla.
Mesela biraz ağır değil mi? Önce hafifinden başlayalım belki.
Bence tamam. Sen bilirsin.
Hmm.
O kadar oluyor mu gerçekten?
Hmm. Bu kadar esniyor gördüğünüz gibi.
Şunu çok merak ediyorum. Acaba ne kadar olacak? Şöyle yapalım. Aynen. Bırak.
Gördüğünüz gibi dörde kadar geliyor.
Evet. Böyle. Sayılar ters görünüyor. Ama ondan bir şey olmaz. Biz okuyabiliyoruz.
Tabii ki.
Bu şekilde arkadaşlar. Dinamometre yapımız. Yapımız dedim yine. Yapımımız doğru geçti. Güzel geçti.
Din-, dinamometre ölçü birimi nedir peki? Arkadaşlarımıza hatırlatalım.
Hmm, neydi?
Newton metre.
Newton. Evet. Newton.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Abone olmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın, like etmeyi unutmayın.
Like at. <laughs>
<laughs>
Eğer böyle videoları seviyorsanız yorumlara yazın ki biz de daha fazla böyle video çekelim. Görüşürüz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.